Siyasetten uzak, kutuplaşmadan, kayırmacılıktan uzak bir hizmet anlayışıyla belediyelerimizin kalkınması için çalışan birliğimizin düzenlediği bu buluşmada yine eksiyiz. Yine yüreğimiz buruk ve hüzünlüyüz. Biliyorsunuz en doğudan en batıya yargı kararları olmadan, bir içi dolu dosyalar olmadan, bir takım gereksiz gerekçelerle, içi boş gerekçelerle arkadaşlarımız, belediye başkanlarımız birer birer görevden alınıyor. Bir yandan hükümet barış için siyasilerin en üst heyetiyle görüşürken bir yandan da belediye başkanlarını görevden alıyor, kayyum atıyor. İstanbul Belediye Başkanımız 16 milyonu temsil eden kardeşimiz Ekrem İmamoğlu da aynı olaylarla maruz kaldı. Hakikaten her zaman söylediğimiz gibi Türkiye hiçbir dönemde yaşamadığı bir olayı, bir kanunsuzluğu yaşıyor. Umarım en kısa sürede bütün arkadaşlarımız özgürlüklerine kavuşur. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız konuşurken şunu söyledi. Yani sanki valilerin ve kaymakamların böyle belediye başkanlarının üzerinde daha etkin olmaları gerektiğini işaret eden bir söylemde bulundu. Bu çok tehlikeli arkadaşlar. Bu çok tehlikeli. Belediye başkanlarının görev yetkilerinin kısılmasından öte, böyle bir şey yapmalarından öte tam tersi daha rahat çalışmalarını sağlayacak imkanlar sağlamak lazım. Ama görüyoruz ki bazı belediye başkanlarının başarısı, halkın gönlündeki taht kurması birilerini rahatsız ediyor. Ama biz Türkiye Belediyeler Birliği olarak bunun çabasını, mücadelesini sizlerin adına, sizlerin eline vermeye devam edeceğiz.